Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Ee, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike. Bugün sizlere biliyorsunuz ki ben mimarlık bölümü öğrencisiyim. Ve ikinci sınıfın sonunda, yani geçen yaz, iki aylık bir yaz stajı deneyimim oldu. otuz günü zorunlu staj. otuz günde kendim kaldım. Ee, stajyerimi nasıl buldum? Orada nasıl insanlarla karşılaştım? İlk gittiğimde beni nasıl karşıladılar? Ee, hangi projeler bana verildi? Gün gün e, bunun videosunu çekmek istiyordum aslında size ama o zaman yorgunlukla, işle vesaire çok fazla çekemedim. Sadece bir ve ikinci günlerinkini çekebildim. İsterseniz ilk önce o günlerin videosunu izleyelim. Sonrasında ben bu otuz günlük süreçte hangi projelere imza attım, ne gibi olayları yaşadım, bunları size anlatmaya başlayayım. Hemen videoya geçelim. Günaydın. Bugün stajımın ilk günü. Birazcık heyecanlıyım. Bu dönem ofis stajı yapacağız. Burada ben de kendi yaşadığım yer Antalya'da bir ofis buldum. Onlar daha öncesinde gidip bir görüşmüştüm. Şimdi e, bugün ayın on sekizi stajıma başlayacağım. otuz günlük bir süreç boyunca gideceğim. E, şimdi ne yapacağız, ne edeceğiz birazcık e, ikilemdeyim. Çok fazla bir şey bilmiyorum çünkü. E, üçüncü sınıfta belki olsaydı daha fazla verim alabilirdim ancak e, yerlerini değiştirmişler şantiye stajımızla ve ofis stajımızın. Şimdi e, ikinci sınıfta ofis stajı, stajı yapacağız yaz döneminde. Üçüncü sınıfa da şantiye stajını vermişler. Bekleyip göreceğiz. Stajyerini nasıl bulduğumdan birazcık bahsedeyim hazır otobüsü bekliyorken. Ben e, Antalya'da işte evraklarımı çıkarttırdım bir gün. E, yolun üzerinde çarşıda bir ofis vardı. Hemen gireyim dedim, yani bir gün sonrasında e, tek tek gezecektim ofislere. Stajyer arıyor musunuz diye soracaktım. Ancak yolun üzerinde varken hazır gelmişim buraya kadar vereyim dedim. Yukarı çıktım. E, kendini tanıt dediler ilk önce. Ben işte adım işte Melike bilmem ne işte neyse. E, Makü'de ikinci sınıf öğrencisiyim dedim. Mimarlık bölümü. Hemen beni tamam tamam o zaman bir şey yapmana gerek yok. Aa, Bakü mü dediler. Ee, benim Makü'yü Bakü olarak anlamışlar. Ve iş yeri sahibim de daha öncesinde Azerbaycan'da eğitim aldığı için Azerbaycan'a biraz vefa borcu var gibi. O da tamam Bakü ise direkt alıyorum seni. Git hemen e, <laughs> gerekli görevli mimarla tanış. Seni staja alsınlar dedi. Benim işe girme, yani staja girme sürecim böyle olmuştu. Yani ilk seferinde, ilk gittiğim ofiste stajı ayarladım.
Sonrasında beni unutmasınlar diye okul döneminde bir defa daha yanlarına uğramıştım yarım gün. Ondan sonraki ilk gidişim olacak. Ee, diğer gidişlerimde bana bir görev vermemişlerdi. Sadece işte ortamı gör, insanlarla tanış falan vesaire demişti. Şimdi e, bir yere de ilk defa gideceğim zaman, yani yola çıkacağım zaman ya da başka bir ortama gireceğim zaman birazcık stres oluyorum. Yani yaşım kaç olursa olsun. Ee, yine de bunu engelleyemiyorum. Birazcık e, heyecanlı bir yapıya sahibim zaten. O yüzden biraz uykusuzum. Böyle gözlerim falan böyle bulanık. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Şimdi otobüs gelsin, ofisimize gidelim. Ee, yine orada da izin alarak çekim yapmaya çalışacağım sizler için. Let's go. Günaydın arkadaşlar. Bugün stajımın ikinci günü. Ee, dün kendimde videoyu kapatacak enerjiyi bulamadım. Çünkü bayağı yorulmuştum. Ofisten saat e, altı buçuk gibi çıktım. Ama eve gelmem benim saat sekiz buçuğu buluyor. Ondan sonra da birazcık uyuyayım dedim. Kafam çok ağrımaya başlamıştı. Sonra yattım ama bu işleri düşününce <laughs> bir iki saat sonra tekrar kalktım. Yani tam rahat bir uyku uyuyamadım. Birazcık onlara baktım. Sonra tekrar yattım saat iki gibi. Şu an saat yedi, altı buçukta kalktım ben de. Otobüs bekliyorum. Orada da sizlere video çekeyim dedim. Kısaca birinci gün özetleyeyim. Ee, gider gitmez zaten çok kalabalıktı. Bayram dönüşü olduğu için ekstra mimar ve inşaat mühendisi alımı yapılmış. Ve daha önceki gün gittiğimde e, bu kadar kalabalık görmemiştim ofisi. Çok fazla kalabalıktı. Yani on on beş kişi en az e, mevcudiyeti oldu.
Bir taraf işte ruhsatla uğraşıyor. Bir taraf dış cepheyle uğraşıyor. İşte diğer inşaatçılar geliyor, burada eksik var diyor. Onlar vardı, sürekli kalabalıktı. Ee, benim benden sorumlu olan mimarın yanında çok fazla çıkamadım. Aşağı tarafta bana bir masa verdiler. Orada çalıştım birazcık. İşte akşama kadar bana çok bir iş yaptırmadılar. Sadece işte kendim serbest çalıştım. Ne yapmam gerektiği de söylenmedi açıkçası. Akşam üstüne doğru da bana bir binanın e, D V G'sini gönderdiler. Sadece e, birinci kat planı var. Ancak adam çok fazla girinti çıkıntı yapmış. Plana sadık kalmamış. Onun e, üç boyut çalışmasını yapacağım. Şimdi otobüs geliyor, kapatıyorum. Zoom. Çiz. Şimdi izlemiş olduğunuz video ve renderler benim ilk projem. Daha önce böyle bir görselleştirme uygulaması yapmamıştık. Okulda sadece üç D Max'i az buçuk öğrenmiştik. Onu da render aşamasına geçememiştik. Ee, buradayken bana e, üç D Max'ten bu çizim yapmam, sonrasında da render almam istenmişti. O yüzden bilgisayarıma ilk defa Lumion uygulaması indirildi. Kısa bir sürede Lumion'u öğrendim ve işte malzeme atayarak renderlarımı aldım. Ee, çok fazla profesyonel olmadı ama elimden geldiğince güzel bir şeyler ortaya çıkarmaya çalıştım.
E, bu projem benim reddedildi çünkü bu Niğde'deki bir köy eviydi. Köy evine çok uygun olmadığı, maddi açıdan e, yapan kişileri zorlayabileceği söylenerek bu projem reddedildi ve bir gün içerisinde e, benden tekrar bir dış cephe tasarım yapmam istendi. Biraz daha basit bir şekilde tabii. Ve o projeye geçtim ve onu da isterseniz fotoğraflarını size göstereyim. Hangi? Stajımın dokuzuncu gününe geldiğim zaman on altı dairelik binanın keşif listesini çıkarmıştım ve bana o gün yeni bir proje verildi. Bu proje yine Antalya Döşemealtı bölgesinde yapımına başlanacak olan ve Tolga Bey için tasarlanan bir villa projesiydi. E, bu proje daha öncesinde SketchUp uygulamasından e, binanın dış cephesi olsun ve bahçesi olsun çizilmişti. Bahçeye basketbol sahası, yürüyüş yolları, havuzu, ateş çukuru, oturma alanları, müştemilatı yapılmıştı. Benden istenen müşterinin klasik tarz sevdiği ve bu tarza yönelik dış cephe e, çalışması yapmamdı. E, istersem de bahçeye eklemeler yapabilecektim. Ancak e, bu, bu e, dosya SketchUp üzerinden çizildiği için ben, ve ben de o zaman SketchUp uygulamasını bilmiyordum ve üç D Max üzerinden çalışıyordum. Bu dosya bana e, üç D Max formatına çevrilerek yollandı. Ve bu çevirme işleminde, işlemi sırasında bazı hatalar ortaya çıktı. Hatta buradan size görselini gösterebilirim. Şöyle. Projemde boşluklar oluştu. İlk aşamada ben bu boşlukları e, kapatmaya, havuzu, e, ne bileyim, balkon, şey, hmm, basketbol sahasını, satrancı, e, bu boşlukları doldurmaya çalıştım. Yapının ana hali oluştuktan sonra da tasarım kısmına geçtim.
Bu villa projemiz de onaylandıktan sonra daha önce keşif listesini çıkarmış olduğum on altı dairelik binanın bu sefer de peyzaj tasarımını yapmam istendi. İsterseniz hemen ona bakalım. Yaptığım peyzaj tasarımı çok beğenildi. Ee, bu da onaylandıktan sonra başka projelere geçtim. Arada e, bir tane mesire alanının düzeltme işi vardı. Bu daha önce bir şeye gitmiş, ruhsata gitmiş. Ancak e, metrekarelerinde farklılıklar varmış. Yönetmeliklere uygun değildi. Bunları ayarlamıştım. Böyle bir iş yaptım. Sonrasında yine bir keşif işi vardı. Keşif listesi hazırlama. Onu yaptım. E, bir tane fırının tadilat projesini aldık. Yine onun keşif listesini hazırladım.
Ve en sonunda bana e, bir üç yüz villa projesinin iç mekan renderlerini, e, iç mekan yatak odası tasarımı yapmam istendi ve renderlerini almam istendi. Böyle bir iş verildi ve ona başladım. İsterseniz ona geçelim. Ve staj dönemimizi böylece noktalamış olduk. Ee, ilk önce bana bir öğretmen edasıyla her şeyi öğreten Rümeysa Hanım, Rabia Hanım. Onlara çok teşekkür ederim. Cafer Bey, Mustafa Bey, e, muhasebecimiz Mehmet Bey, emlak danışmanlarımız, Müberra Hanım, hani bir sürü mimardan, yani şantiye şefinden, orada çalışan herkesten çok şey öğrendim. Öncelikle hepsine çok teşekkür ederim. Onlarla çalışmak, böyle bir deneyim yaşamak benim için mükemmel bir duygu. İleride birlikte daha çok iş yapmayı düşündüğüm insanlar. İnşallah yine karşılaşırız. Hepsine çok teşekkür ederim. Üzerim, üzerimde çok fazla emekleri var. Hepsi de hakkını helal etsin. Böylece güzel bir stajın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, mutlu kalın.